Arkadaşlar merhaba. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Bu pratik hasıl düzeneği, tezgahı, üretimi diyebilirsiniz. Burada toplamda 6 tane tezgah var. Bu tezgahlar 1,5'a 50 santim. Her bir tava toplam 50-60 kilogram hasıl kapasitesine sahip. Sistem tamamen otomatik. Bunu da biz şöyle geliştirdik açıkçası. Kayınpederin şeyi var, işte hayvancılık yapıyor, ahır var ama hiç yeşil alan yeri yok. Biz dedik topraksız tarımla alakalı yeşil alan, yeşil yem nasıl üretebiliriz? Yeri olmayan insanlar için bakın burası sadece 2 metrekare. Biri 70 santim hatta 2 metre. Bu alanda hiçbir tarafa su taşırmadan yaklaşık olarak haftalık 250 ile 300 kilogram arası yem alabiliyorsunuz. Sistem şu şekilde çalışıyor. 75 wattlık bir motorumuz var. En üstte su basıyor. Her birisinde 2 derece eğim var. Bu aşağıdan bunu akıtıyor. Bu gelip bunu akıtıyor. Bu gelip bunu akıtıyor. Bu da zamanlayıcı saat var. Ona bağlı. Günde 4 kez, 5 kez sulama sistemi yapıyor. Her şey otomatik. Siz bir şey yapmıyorsunuz. Su birikmesi de yapmıyor. Şöyle kenardan bakarsanız herhangi bir gördüğünüz gibi çürüme vesaire hiçbir şey yok. Kök yapısı da gayet iyi. Daha sonradan siz ürünü buradan rulo yaparak içeriden alıyorsunuz. Şimdi hasıldan insanlar genelde şunun için şikayetçi. Günde 5 kere sulamanız gerekiyor, ilgilenmeniz gerekiyor, bakmanız, su maliyeti, enerji maliyeti vesaire. Biz dedik otomatik olsun, yani bunu arpayı serelim, 5 gün sonra ürünümüzü alalım. En üstte su bu şekilde eşit bir şekilde geliyor. Bakın şu anda motor suyu bastı. Şimdi buradan akış olacak. Buraya akacak. Buradan buraya akıyor. Daha sonra buradan aşağı. Gördüğünüz gibi yukarıdan akan su buraya akmaya başladı. Buradan tekrar süzülecek aşağıya. Bu işlem yaklaşık 15 dakika sürüyor. Günde birkaç kere yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu size bağlı bir şey. Ektiğiniz ürüne, yetiştirdiğiniz iklime. Biz bunu evin içerisinde yetiştirdik, salonda. Şimdi bu ürün İskenderun'a kurulacak. Adana'dan da birisi istemişti. Söylediğim gibi gayet güzel, kullanışlı ve maliyetleri ciddi anlamda düşüren bir düzenek. Sizin gerçekten ilgilenmeniz gerekmiyor bu düzenekle. 6 gün sonra gelin yeminizi alın yani bu kadar. Ya da işte 5 gün sonra şu rafı alın. 6 gün sonra bu rafı alın. 7 gün sonra bu rafı alın. Sonra serin buraya tekrar. Şöyle dikey açıdan da çekelim. Yani ürünün büyüklüğünü görüyorsunuz yani yarım metre kocaman. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Şamandıralı yer. Çok da az bir elektrik tüketimi var. Yani su zaten kuru maddenin gerisini su çektiği için suyu az çok tahmin edebilirsiniz. Mesela 30 kilo koydunuz. Siz buradan 150 kilo alıyorsanız 120 kilo ortalama olarak su çekmiş demektir bu. 365 gün taze yem üretebiliyorsunuz arkadaşlar. 2 metrekarelik bir alanda. Bu ürünü isterseniz de Türkiye'nin her yerine gönderim sağlayabiliriz. Bakın görüyorsunuz. Sık. Oldukça da sık burası. Buraya biraz yumuşak ektik. Çünkü 30 kilogramda dediğim gibi bu daha fazla alır. En az 60 kilogram kadar alabilir arpa tohumu. Yani aylık 1-1,5 ton siz sadece bu ürüne yem üretebilirsiniz. Elden almak isterlerse abim Adana'da yaşıyor. Ondan irtibat kurabilirler. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Bu konuda ihtiyacı olan insanlara sesimizi duyurabiliriz. Tekrar teşekkürler. Sağlıcakla kalınız.